Müminler ancak kardeştirler. Öyleyse iki kardeşinizin arasını düzeltin. Allah'a itaatsizlikten sakının ki rahmetine mazhar olasınız. Hz. Muhammed'in vefatının ardından İslam dünyasında liderlik konusunda büyük bir ayrışma yaşandı. Şiiler, liderliğin peygamberin ailesinden, özellikle Hz. Ali ve onun soyundan gelmesi gerektiğini savundu. Sünniler ise liderin seçim yoluyla belirlenmesini destekledi. Bu fikir ayrılığı zamanla derinleşerek dini yorumlardan siyasi ittifaklara kadar her alanda farklılıklar oluşturdu. Kerbela'da yaşanan trajedi bu bölünmenin acı sembollerinden biri olarak tarihe geçti ve Müslümanlar arasında kalıcı bir iz bıraktı. Bugün Sünniler ve Şiiler dünyada milyonlarca inananıyla İslam'ın iki büyük mezhebi olarak varlığını sürdürüyor. Ortak bir inanca sahip olmalarına rağmen tarih boyunca bu ayrılık farklı coğrafyalarda büyük çatışmalara ve siyasi gerilimlere yol açtı. Barış ve diyalog arayışları tarih boyunca süregelen bu derin ayrılıkların aşılmasında önemli bir rol oynayabilir. Ortak değerler üzerine kurulan bir gelecek, geçmişin yaralarını sarmak için güçlü bir umut olabilir.